Kesin Bilgi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Instagram'daki hareket durumunuzu nasıl aktif veya pasif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Videoyu geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Dilerseniz hemen işlemimize de yavaştan başlayalım. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi hesabımızdan sağ üstteki 3 noktaya tıklayıp alttan ayarlar seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlar seçeneğine tıkladığımızda üst tarafta gizlilik seçeneği var. Bakın bildirimlerin altında buna tıklıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bakın alt tarafa doğru iniyoruz. En altın bir üstü mesajlar bölümünün bir üstünde hareket durumu yeri mevcut. Hareket durumu yerine arkadaşlar tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın burada iki farklı arkadaşlar şey var. Şimdi birlikte aktif olduğunuzu göster ve hareket durumunu göster seçeneği. Hareket durumu arkadaşlar genel bütün hareketlerinizi, yani çevrim içi olup çevrim içi olmadığınızı, sohbette olup sohbette olmadığınızı falan gösteren şeyler. Ama bu birlikte aktif olduğunuzu göster seçeneği de arkadaşlar, yani mesela biriniz sohbette ise diğerinde de üstte sohbette yazıyor. Bu sadece ikinizin arasında gözüken şeyler. Bunları arkadaşlar siz keyfinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.